Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir ot, doğada yetişen faydalı bir bitki, hem şifalı özelliği olan hem de yenilebilir e, baldırı kara otu ama daha çok Venüs saçı otu olarak bilinen ve bilimsel ismi Adiantum capillus veneris olarak geçen bu bitki. E, bitki değerli arkadaşlar ülkemizin birçok bölgesinde yetişiyor. Daha çok nemli bölgelerde, nemli yerlerde sıklıkla görülür. Bu e, genelde duvarlara sarılıcı olarak yetişir e, ve gruplar, kümeler halinde gelişimini devam ettirir. Yaklaşık e, otuz ile yetmiş santimetreye kadar boylanabilir e, ve sporla üreyen e, bir yapısı mevcut. Eğrelti otu grubuna giriyor. O türe ait bir bitki e, Venüs saçı otu. Arkadaşlar işte bir miktar Venüs saçı otunu topladık. Çünkü bu bitki e, hem yenilebilir özellikle hem de şifaları mevcut. Şimdi bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Bitkinin bu yaprakları toplandıktan sonra genellikle kurutuluyor ve şifalı çayı yapılıyor ki e, birazdan bu faydalarından bahsedeceğiz. Çok şifalı özellikleri mevcut. Ayrıca yaprakları tazeyken e, tüketilebilir. Özellikle hafif aromatik bir yapıya sahip e, ve tadı da lezzetli, genç şeklindeki körpe yaprakları yenilebilir Venüs saçı otunun. Bu bitkinin yapraklarından elde edilen çayın en önemli özelliği öksürük, boğaz ağrısı, bronşit gibi hastalıkların tedavisinde çok etkili. Bitki kurutuluyor. Yaklaşık bir tutam bir bardak kaynar suda bekletildikten sonra şifalı çayı yapılıyor. Ve bu çay değerli arkadaşlar şifa niyetine içiliyor. Özellikle balgam söktürücü, boğaz ağrısını dindirici, yani solunum yolları hastalıklarıyla ilgili özellikle kış hastalıklarına karşı çok etkili bir çay yapılıyor. Bitkinin yaprakları değerli arkadaşlar yine pasta süslemede kullanılıyor, tatlıları süslemede kullanılıyor. Bununla ilgili de çokça yaygın kullanımı var ve popüler bir süs bitkisidir. Saksıda süs bitkisi olarak da yetiştirilme özelliği mevcut. Bitkinin yine kaynatılıp soğutulan çayı gargara yapılarak kullanılabiliyor ağız sağlığı için. Aynı zamanda harici olarak saçlara karşı uygulanıyor. Bu da saç dökülmesini kısmen engellediği gibi saçtaki beyaz telleri de gideriyor, renklendiriyor. Böyle bir özelliği de var banyo suyunda kullanılmak kaydıyla. Aynı zamanda yılan ve arı sokmalarına karşı da yine bu tampon yapılarak kullanılan bir bitki. Evet arkadaşlar, işte duvarlarda sarılıcı olarak büyüyen, nemli, gölge ve yarı gölge yerlerde yetişen Venüs saçı otunun da özellikleri bu şekilde. Bu bitkiyi toplayıp rahatlıkla yiyebilirsiniz, yan etkisiz. Aynı zamanda dediğimiz gibi kurutulan bitki yapraklarından şifalı çayını da yaparak E, anlattığımız şekliyle bazı şifalı özelliklerinden faydalanmanız mümkün. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.